Merhaba arkadaşlar, bugün yeni kramponumu test edeceğim. İlk giyişim olacak. Gördüğünüz gibi bu Mercurial Nike'ın çok güzel bir krampon. Şöyle diğer çiftini de alalım ve aşağı gidelim. Şimdi durdurayım, ayakkabı giyeyim. Bir de ayağımda görün. Full kombin. Kramponu giyiyorum. Ve ineceğim. Şöyle Mercurial yazısı da var. Durdurayım, hemen giyeyim. Şu an bağcığımı bağlıyorum. Bağcığımı bağlayıp aşağı ineceğim. Bu arada top da yeni, içinde sürpriz. Aşağıda göreceksiniz. Şu an bağcık bağlama işlemini yapıyorum. Bağcığımı bağladım. Bir de ayağımda görün. Doğrusu boydan mı çekeceğim? Şöyle. Bir kapatayım, çıkayım. Burada tekim zaten. Bir de kapattığım gibi gidebiliriz. Şimdi bakalım nasıl olacak. İşler aşağıdayım yine, dışarı doğru yürüyorum. Bugün de iyi ki okula gitmedim. Okula gitseydim bu videoyu çekmezdim. Bu arada topu şimdi göstereceğim. Şöyle içine bir bakın. Top da yeni. Her şey yeni. Krampon da yeni. Yani alışmadım. İkisini de alışmadığım şeyler ama yine de iyi vuracağımı düşünüyorum. 2-3 şut çekeceğim. Falan filan. Şimdi top gözüküyor. Nike'den bir top. Dün oynadım ama topla. Kramponla hiç oynamadım ama. Uf, uf, top gidiyor. Topu kaçırdım. Krampon açtım topu. Arkadaşlar, krampon. Şu an koşuyorum kramponla. Ve güzel. Perfect, beğendim. Bunları orta keserim. Şimdi siz de birkaç tane şutumu izleyeceksiniz. Nereye koysam? En azından şuraya koyayım ama bu tarafa şut çekemem ki. Şuraya koyayım, çok bir şey olmaz. Düşmez diye düşünüyorum. Ya şöyle koyayım. Tamam, kale tam gözüktüğüne göre sıkıntı yok.
Alsam orada. Arkadaşlar topa dokunmak çok rahat. Ayak için çok iyi gidiyor. Topu alıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi çok da kramponu gitmek istemiyorum. Perşembe günü bedende de giyeceğim. Şöyle arkadaşlar biraz sizin önünüze vurayım. Şöyle vurdum mu? Hiç havadan vurmak istemiyorum açıkçası. Topu da kaçırmayayım. Kardeşimi aldık zaten. Üzülmesin şimdi. Ama ayak içinde çok iyi oturuyor. Nasıl yapalım? Yapılıyor. Yani krampon güzel. Top da güzel olunca şöyle ayak dışıyla vurayım diyecektim vuramadım. Yok, ayak dışı vuramıyorum. Ayak dışı bu topla olmuyor arkadaşlar. <laughs> Yani belki toptan dolayı değil de kramponu ilk defa denediğim için de olabilir. Ama ayak içini çok rahat durdururum. Tam ayak içi kramponu. Böyle. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane skills videosu atacağım. Ben hep beyaz krampon kullandığım için bu krampon bir de Adidas Puma kullandığım için bu krampon biraz değişik geldi ama yine de çok güzel. İpi nerede lan bunun? Bir tanesinin ipi yok. İçine kaçtı. İpimi buldum. Bu böyle dursun.
Oo, Ayıcık Bombo kapıyı aç lan.
Ayıcık bomba gelmiş, hoş geldin.
Of, yeni top aldın, yeni krampon aldın. Aç şu kapıyı.
Şimdi arkadaşım Deniz geldi ve kaleciliğimizi o yapacak. Artık uzak kaleye çekeceğim ve sert çekeceğim. Dedim ya çok kaldırarak çekmek istemiyorum diye. Kaleci yok diye. Şöyle direkt kolaydı. Şutum olsun sonra videoyu bitireyim.
Bu bir tane daha açacağım hadi. Bu kötü oldu. Videoyu güzel bir şut yapayım. Şimdi Uğraş çekilmez Mustafa Tuğra. Ve güzel bir şutla bitirmiş olduk. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yeni krampon. Bye bye.